Sevgili gençler, kıymetli öğrencilerimiz, yeni bir LGS tercih sürecine doğru hızlıca ilerlemekteyiz. Okulumuz Sancaktepe Teknoloji Anadolu İmam Hatip Lisesi 2020 yılında eğitim öğretime başlayan, teknoloji müfredatı uygulayan ilk Proje Anadolu İmam Hatip Lisesi'dir. Okulumuzda 5 yıllık bir eğitim vardır. Bu süre içerisinde sayısal derslerin ağırlıkta olduğu, devamında yabancı dil, teknoloji dersleri, sosyal bilim dersleri ve manevi derslerden oluşmaktadır. Ülkemizin ihtiyacı olan milli manevi değerlerine bağlı, aynı zamanda muasır medeniyetler seviyesinde bilgi birikim ve donanıma sahip gençleri okulumuzda yetiştirmekteyiz. Okulumuzu tercih eden öğrencilerimiz bu özellikleri kazanmakla beraber okulumuzdan sonra iyi bir üniversiteye yerleşeceklerdir. Bununla beraber ülkemizin ihtiyaç duyduğu modern teknolojiye haiz uçak mühendisliği, gemi mühendisliği, yapay zeka mühendisliği gibi bölümlere yerleşmiş olacaklardır. Sevgili gençler, okulumuzda Fen Lisesi müfredatı uygulanmaktadır. Yine okulumuzda yazılım, tasarım, üretim atölyeleriyle muadillerine göre fark atmaktadır. Günceli yakalamak ve muasır medeniyetler seviyesinde bir donanımla mezun olmak için okulumuzu tercih edebilirsiniz. Geçen yıl 450 taban puanla öğrenci kabulümüz gerçekleşti. İnşallah bu yılda sizlerin tercihleriyle daha da yukarıları göreceğiz. Şimdiden hayırlı olsun.